Evet, merhabalar. Amsterdam'dan izlenimlerimize devam ediyoruz. Şu an Anne Frank'in evindeyiz. Evinin önündeyiz. Ve hemen yanımızda Wester Kilisesi var. Pardon, şöyle büyük bir kilise, restorasyon halinde. Onun hemen karşısında da Anne Frank'in evi var. Küçük bir kız çocuğu Anne Frank. Almanya'da doğuyor. Almanya'da Nazi zulmünden etkilendikleri için ailesiyle beraber Amsterdam'a taşınıyorlar. İşte 1941 yılında. Ama maalesef 1941'de Almanlar Hollanda'yı da işgal ediyor. Amsterdam'ı da işgal ediyorlar. Burada Yahudilere karşı işte yine büyük bir baskı uygulanıyor. Bu Anne Frank'ın babası Otto Frank, o da bu evi yaptırıyor. Bu evde gizli bölmeler yapıyorlar. Alman işte baskısına karşı korunmak amacıyla yaklaşık o 2 yıl boyunca burada gizli bir şekilde yaşıyorlar. O sırada o Anne Frank, yani küçük bir kız çocuğu günlük tutuyor. Bu hani günlüklerini yazıyor evden hiç çıkmadan. 2 yılın sonunda Almanlar burayı görüyorlar, keşfediyorlar. Burada Yahudilerin saklandığını fark ediyorlar ve onları da toplama kampına götürüyorlar. 8 kişi, işte sadece baba kurtuluyor, Otto Frank. Otto Frank tekrar bu eve geldiğinde kızının günlüklerine ulaşıyor. Ve o günlükleri işte yayınlayarak bu Almanların işte Yahudilere karşı yaptığı soykırımı bütün dünyaya duyuruyor. Yani ilginç tabii. Şimdi yine günümüze dönecek olursak bu kadar zulme, işkenceye maruz kalan Yahudiler şu anda İsrail'de kendilerine yapılanın belki daha fazlasını Filistinlere yapıyorlar. Çok da ilginç bir durum. İnsanoğlu demek ki çok unutkan. Gücü eline geçirdiği zaman çok vahşileşebiliyor. Evet, burası bu Anne Frank'ın evi. Hemen yine bir kanalın kenarında. Şöyle bakın, Hollanda. Tekrar edelim. Kanallar ülkesi. Şu evlere bakın. Kanal manzaralı. Bu evler niye bu şekilde yapılmış ondan da bahsedeyim. Hollanda'da evlerin kanala cephesi ne kadar fazlaysa o kadar işte vergi ücreti tahakkuk ettiriliyormuş. İnsanlar da az vergi ödeyelim diye evlerinin kanala bakan yüzünü daha dar tutmak amacıyla bu şekilde bir mimari üslup belirlemişler.
Evler de böyle yine ahşap direkler üzerine kurulu. Bu ahşap direklerin işte zamanla bir kısmı çürüyor. Çürüdüğü için tabanda, işte temelde hafif kaymalar oluyor. Evlerin hizaları da birbirleriyle tam olarak örtüşmüyor. Kimisi öne doğru eğilmiş, kimi yana yatmış. Böyle ilginç ev motifleri görülüyor. Bunlara dans eden evler de diyorlarmış. İleride daha güzel örnekleri var.